Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Bedrock sürümünde çok enteresan bir harita bulduk ve Tokzen'le beraber bu haritayı sizlere göstermek istedik. Bugünkü temamızda tamamen bulutların üstündeyiz. Yani altımızda hiçbir şey yok ve artı olarak bulutlarla alakalı bir sürü bir sürü takaslar var ve bunlara göre de minik minik özel adalar var. Bu şekilde daha fazla hayatta kalma videolarını kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağlamından bir 4000 like atmayı, o güzel ve şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Bedrock sürümünde olduğumuz için ortalık bayağı karışık da duruyor. Sen bana bir şeyler yapıyorsun, al ben de sana yapayım. Tek sıkıntı Toksi, bende tekstürler bozuk biliyor musun? Şeydeki.
Bende de öyle.
Galiba haritayla alakalı. Bu arada arkadaşlar böyle enteresan haritaları vesaire de açıklama kısmında bulunan Twitch adresimizde yakın zamanda oynamaya başlayacağız gibi gözüküyor. Eğer bu şekilde haritaları da dediğim gibi yayınlarda olur, kanalda olur görmek isterseniz videoyu like'ları yapıştırıp artı olarak da yorumlarınızı bize bildirmeyi unutmayın. Şimdi ilk bloğumuzu kırarak olaya başlayalım. Toksicim bu arada sandığa baktım hiç. Ben sandığı hiç açmadım. Böyle bir sandığı açayım.
Hayır, hiç bakmadım.
Balkabağı, karpuz, buzla falan filan var. Ha, bu kırık taş mantığı kanka. Kırık taş yapacağız, anlaşıldı. Şimdi kırık taş makinelerini yapacağız. Bugün baya baya bizim bloğa ihtiyacımız olacak. Artı olarak da gördüğünüz gibi bulutları da bu şekilde kırabiliyoruz. Elimizde gördüğünüz üzere böyle blok diyorum ya. Bulutları tutabiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Ve Bedrock baya hoşuma gitti Toksi benim. Birazcık alışması zor gibi gözüküyor ama çok da zor değildir herhalde.
Bedrock evet. Tatlı duruyor.
Evet, bir tatlılığı bir sevimliliği var. Şimdi kanka ne var ne yok buradan toplayalım. Benim tek merak ettiğim bir şey var. Bulutla yol yapılıyor mu? Şöyle hani üste düşüyor muyuz?
Hı.
Yok. Herhangi bir düşme olmuyor. Güzel. Ve bu arada ortalık fazla parlak arkadaşlar. Bu da tamamen bulutların ortasında olduğumuz için. Şurada bir dakika bak, köylü var kanka. Diğer tarafa gidelim bence. Ben bu tarafa yol koymuştum ama ben bunları kırayım bir aynen.
Dur bekle. Az bir şeycik. Kırayım şunlardan.
Sen kır kır, sıkıntı yok. Ben yavaş yavaş yol yapayım. Şimdi arkadaşlar ilk adamızdan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Gördüğünüz gibi birazcık bulutu kemirdik gibi bir şeyler oldu. Toksi bu arada haritanın açıklamasında şey yazmışlar. Beğenmediğiniz bulutları bir TNT ile havaya uçurabilirsiniz yazmışlar. Zaten bulutlar havada uçmuyor mu? Çok da mantıklı bulamadım bir şeyleri. Neyse salla gitsin.
Havada
Allah havada uçuyorlar zaten. Düz mantık yani baktığında.
yani
Neyse gel bakayım, şurada blok dükkancısı var bir tane. Blok shop. Girelim, 16 tane kırık taşı 4 toprak veriyor. 32 kırık taşa 2 çimen blok ve 16 tane kırık taşa da 3 tane çakıl veriyor kanka. Peki bu toprak niye böyle gözüküyor? Ha anladım. Bloklar bu şekilde gözüküyormuş Bedrock'ta meğersem. Toksicim buraya bence direkt sistemimizi kuralım. Tam olarak şurayı kurabiliriz bence.
buraya mı?
Buradan dükkancımız var ya. Burada baya baya blok toplarız zaten. Şimdi şöyle bir alanımızı hazırlayalım. İlk önce suyu nereden akıtalım abi? Su böyle aksın ya da yok su böyle aksın. Bunu kıralım. Şöyle tamam. Ardından Allah kanka şöyle bir tanecik buzu patlatacağım.
Hiç fark etmez.
Oy yalnız çok tatlı gözüküyor. Şuraya da lamımızı koyalım. Tamam, kırık taşımızı yaptık kanka. Sonra şuraya ben bir tanecik de bundan koyacağım. Tamam. Şu an normalde bunu...
Yanlış bir şey yaptın.
Neyse yapacak bir şey yok, boş ver. Suyu tekrar alabiliyorum en azından, öyle düşün.
Ha, iyi bari.
Elimizde şu an su var. Toksicim şöyle sandığımızda koyuyorum ben. Bu sandığa eşyaları da koyuyorum kanka. Şöyle hop tamam. Bu arada arkadaşlar bazı şeyler birazcık farklı gözüküyor. Bunları mutlaka bize söylemeyi unutmayın. Mesela örnek vereyim, işte blokları aldığımızda kocaman oluyor. Bunları kapatmayı, artı olarak koştuğumuzda sol üstte kendimizi görüyoruz. Biz Toksijenle kendimizi görmek istemiyoruz. Bunları falan mutlaka bize anlatın ki kolay kolay şeyleri hemen atlayıp iyice daha güzel Bedrock'ta videolar çekebilelim.
Toksi sana şöyle bir tanecik kılıç yaptım kanka. Kendime de yaptım bir kılıcımızı.
Oo.
Bunlar dursun kanka şimdi bizde. Olayı anlatıyorum kanka sana. Bulut yanmaz herhalde. Yani yansa çoktan muhtemelen kül olmuştuk. Şimdi Toksi şu kazmayı da sana atayım kanka ben. Ben birazcık yol yapmaya başlayacağım ama nereye gidelim? Onu bir kararlaştıralım sonra gideyim ben.
Ha.
Her yerde bir şeyler var arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi. Her biyomu rastgele bir alanlar şeklinde yapmışlar ama dediğim gibi buralarda yani ne var ne yok bilmiyorum. Sadece burada bir tane şey görmüştük. Aa orada ne var? Ha, ne olduğunu anlamadım valla. Gözükmüyor çok. Toksi bizim yemeğe de ihtiyacımız var.
Yemeğe.
O zaman kanka ben sana olayı anlatıyorum. Bizim torpaklar nerede? Sandıkta mı? Sandıkta. Ben şuraya abi bir hemencecik farmı kuruyorum. Başka çaremiz kalmadı.
Tabii tabii hemen kur.
Bal kabağı, karpuz marpuz bir şeyler yeriz artık. Aa bu karpuz bildiğimiz karpuz gibi değil Toksi. Kırınca mı geliyor yoksa?
Ne farkı var?
Ha tamam, kırınca geliyormuş. Ya kanka normalde hani ne denir onu? Bu arada yağmur da yağıyor, bulutlardayız tabii. Ne yağacak ki başka? Normalde kanka ben karpuzu direkt rastgele koyabiliriz diye düşünmüştüm de meğersem koydurtturmuyormuş. Şöyle de bir tanecik karpuz tohumunu yapalım. Tamam. Bu karpuz bir şekilde büyüyecektir. Şimdi elimde 3 tane karpuz var kanka. Ben bir mide indiriyorum bunları. Çünkü ben baya baya kötüyüm.
Şey, karpuzu normalde pişiremiyoruz da ben pişmiş seviyorum. Onu nasıl yapacağız?
Kanka sen karpuz yemeyeceksin o zaman. Yani başka bir mantığı yok bunun.
He.
Karpuzu yemeyeceksin. Burada baya koyunumuz falan var aslında bak Toksi. Birazcık bence bir şeyler kıyabiliriz. Yani bulutlarda uyusak ne olur, uyumasak ne olur. Ne diyorsun?
Doğru.
Sen birazcık topla kanka blokları. Ondan sonra yavaş yavaş da benim gittiğim hizada blokları koymaya devam edersin de. Toksi şöyle bir durum var ortada. Biz nereye gideceğiz harbiden?
Ney? Bakayım mı?
Bak kanka bak bence ne yapalım biliyor musun? Şu ada var ya Toksi bizim geldiğimiz yer. Ben geldiğim yere gideyim, diğer tarafına gidelim kanka buradan.
Tamam.
Çünkü oralarda birazcık daha az blok kullanırız gibime geldi. Böyle şuradan gideyim ben.
Hmm.
Toksi valla ben yolu bitirdim. Artı olarak burada dediğim gibi kocaman bir alan var kanka. Hatta çöllük biyoma bayağı yakınım. Çöllük biyom yalnız, çöl biyomu değil. Burada direkt düz mantık şimdi tapınak eşyaları falan filan varsa bizim işimize gelir. Ama var mıdır yok mudur bilmiyorum. Şöyle bir 4 tanecik daha blok koyduğumuzda oradayız zaten.
Umarım vardır.
Ya vardır inşallah. Kaktüs falan var da yani boyamalık bir işimiz olduğu için kaktüslerle çok muhatap olmak istemiyorum. Ama kumlarımız falan var.
Aa, koşamıyorum.
Evet kanka bu arada yani açlık büyük sıkıntı. Sen orada ne var ne yok her şeyi bayılt ye. Yapacak bir şey yok yani artık. O seviyeye geldik.
Ben yanına geldim.
Yanıma mı geldin? Aa, <laughs> yürüyüşe baksanıza şimdi arkadaşlar. Bak bak yavaş yavaş geliyor.
<chuckles>
Kanka burada bir su kuyusu gibi bir şey var. Çözemedim ama.
Su kuyusu mu?
Burası su kuyusu. Direkt harbiden tek atmışız. Gerçekten çok zor oldu. Şimdi aa bir dakika. Az ilerisinde kanka biyom var. Bak gördün mü?
Gördüm.
Bak orada biyom var. Şurada da bir tapınak gibi bir şey var. Ben tapınağa gideyim, sen biyoma git. Ya da sen hayatta kalamayacaksın gibime geliyor ama.
Bir şey diyeceğim. Ben aşağıya atlasam eşyaları sana verip.
Mantıklı. Bir bak bakayım aşağıda dünya var mıymış? Hadi git bakayım nasıl gidiyorsun? Şöyle vurayım ben sana bir tane şamarı. Var mı aşağıda bir şey? Bak bakayım.
Yok.
Kanka ben bu biyomda ne var ne yok her şeyi alacağım. Bu arada arkadaşlar ben de kendim bir tazeleme işleminde bulundum. Gayet de iyi oldu. Şimdi şurada birazcık hınzır var. Toksi hatta bayağı canlı var biliyor musun? Bunları bayıltırsak aynen bunların etlerini pişirirsek gayet 10 numara 5 yıldız yaşantımıza devam ederiz.
Harbi mi?
Ben sana söyleyeyim bak.
Ben seni kaybettim ama.
O biyom var ya, o biyomun arkasındayım ben. Hayvancıklarla kapışıyorum.
Ha, gördüm.
Bak buradayım. İnek bayıltıyorum. Sende taş var mı Toksi?
Ben hepsini sana attım.
Ha direkt bendeymiş, tamam sıkıntı yok. Gel kanka bir fırın falan yapalım. Atlardan da herhangi bir şey çıkmıyor ama en azından derilerini kullanırız. Şimdi baltamız yok abi, harika. Bir tanecik şuradan bir odun toplayayım kanka. Odunla beraber de.
Attıydım sana.
Aynen odun attın mı? Aa odun atmış.
Attım.
Görmemiştim ama. Neyse böyle bir ya harbiden var ya, sen olmasan boşa yaşarmışız biz bu hayata.
Ya. Toksi çalışıyor. <chuckles>
Böyle bizim fırın nerede abi? Heh, tamam ver bana bir fırın. Bunun içinde de ne atalım? Bulut yanıyor mu? Yanmaz tabii. Nasıl yansın ki bulut?
Yok artık.
Yün yanıyor mu? Yün de yanmıyor. Yumurta. Yumurtayı pişirebiliyoruz mu? Bakayım. Yok pişmiyormuş. Neyse.
Ben rafadan seviyorum yumurtayı ya.
Rafadan mı? O zaman şöyle kafanda kırayım. Aa hasar veriyor.
A!
Aydınlandım he. Gene yağmur yağıyor bu arada Toksi. Gerçi bulutlar da ne yağacak ki başka? Bizdeki de soru.
Ha, zombi geldi.
Zombi geldi harbiden. Toksi ben sana yemeği vereyim kanka. Pişecek olanları. Ben direkt koşayım hatta. Ne dersin?
Olur.
Al kanka şöyle. Sen depoyu fuller gelirsin. Sana şöyle kılıcı da vereyim, kendini savun. Ben gidiyorum abi. Buradan nereye kadar gidebilirim ama?
Oo.
Öyle bir sıkıntı var. Ben buradan hiçbir yere kadar gidemem Toksi.
Hadi ya.
Vallahi hiçbir yere gidilmez buradan. Peki bir şey söyleyeceğim. Bende 4 tane yün var. Sende var mı hiç yün?
Bende yok.
Birazcık 2 tanecik daha yün toplarsak kanka. Atlayayım. Oha! Bir creeper patladı. Kocaman delik oluştu oğlum bulutta.
Harbi mi?
Evet baksana. Bir sürü blok topladılar benim için sağ olsunlar.
Hmm.
Buradan ne kullanabilirim? Yün kullanayım. Yünlerle de şunları alalım. Bir tık tedirgin oluyorum arkadaşlar. Çünkü oyunu hiç bilmediğim için mekanikleri falan bayağı farklı geliyor bana. Bayılmak istemem yani kısacası. Çok boş yapmayayım. Bulutlar en azından neyle kırılır kanka? Çapayla değil herhalde. Kazmayla olabilir mi? Bakalım.
Ya kaldı öyle.
Vallahi hiç hayatımda bulut kırmadığım için bana bayağı bir anormal geldi bu. Neyse.
Evet evet.
Tox en azından gece burada geçirelim de birazcık depoyu falan fulleriz. İyi olur bizim için.
Olur olur.
Şimdi Toksicim sende ne var ne yok? Bu arada bende 6 tane çiğ sığır eti de varmış da neyse kaldı artık elimde.
Harbi mi ya?
Evet. Daha tüccar gelmiş. Tüccar dayı ne veriyorsun sen bize?
Ne veriyor?
Kanka her şeyi zümrütle veriyor. Zaten zümrüt de bende yok ki.
Sen şunları al bakayım.
Kanka bu arada şeyi fark ettin mi? Normal arkadaşlar şu anki hayatta kalmanın teması böyle biyomlarda ender gözleri var. Bu ender gözlerini bula bula bir şekilde mevcut olan ender mekanını bulacağız. Ender yalnız. Direkt end mekanını bulacağız ve ardından oralarda kendi başımıza artık ejderhayı bir şekilde bayıltmaya çalışacağız. Oyunun normal amacı o, fakat biz daha yemek boyutunu aşamadık. Ben onu anlamadım. Bizi bayağı zorladı sebepsiz yere. Bak dur kanka.
Oo.
Ben şimdi şuna vuracağım.
Aa! Aşağıya düşüyordum.
Dur dur sakın. Bak aşağı düşmen dert değil. Oradan buraya gelmesi dert kanka.
Evet evet.
Aha. Patlasın kanka bu. Onu patladım, beleş blok valla.
İpi alayım da öyle.
Dayı bir patla. Ha tamam.
Ha, o ama çok kırdı.
Yalnız çok iyi blok açıyor da çok kırıyor ama. Aynen öyle, tek bir sıkıntısı o.
Çok kırdı. Ha.
Şurada tapınağa birazcık daha yaklaştık gibi. Gel şu yoldan gidelim biz en iyisi. Burada hazır alandan gidelim.
Gidelim.
Şu havada bir düzelmedi. Valla bir tanecik yünüm var bende. Kalanların hepsini yerde kullandım. Yatak yapmak yerine. Ben de öyle bir saftireyim işte.
Hı hı.
Buradan gidiyorum dümdüz. Kanka sen arkamı kolla benim, bir iskelet falan doğmasın.
Tamam.
Kanka hazır mısın? Geldik sayılır.
Hazırım.
Şöyle bakayım. Hatta gelmişiz direkt. Gel gel şuradan atladık, tamam.
Hop.
Mekana geldik. Yalnız gece, Allah kılıcım kırıldı. Dur çapayla saldırayım. Lan dur, o benim, o benim, sakin.
Ay sana vurdum.
Buradan dümdüz gidelim. Valla bulutların üstünde tapınak olacağını hiç hayal etmezdim. Hadi tapınağa geçtim. Bizim bulutların üstünde kalacağımızı hiç hayal etmezdim kanka. Bir dakika, yalnız burada fazla yaratıklar var, ben sana söyleyeyim.
Ama bir şey Oo, içerisi bayağı dolu.
Aha sandık. Yalnız sandık var burada, dur dur. Şöyle yapayım. Tamam kanka, ben direkt sandığa ulaştım. Tamam, ilk ender gözünü aldım Toksi.
Ne var?
Şöyle bir sıkıntı var. Gece olduğu için problem baya büyük oluyor. Allah fena geliyorlar Toksi.
Elmas zırhlı bunlar. Ne oluyor?
Kanka dur dur dur, creeper geliyor. Bekle. Oo bayılacağım. Hayır.
Hayır.
Bir yandan da gelmemiz iyi oldu biliyor musun? Neden diye sorarsan da kanka birazcık buralarda takılsak daha iyi olur sanki.
Değil mi?
Ana bizim köylü dayı çıkmış. Bak köylü dayıdan birazcık blok almamız lazım.
Çıkmış mı?
Ama toprağı almak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bence hiç.
Ha, bence de.
Yani çok bir mantıklı gelmedi bana. Peki kanka buralara su falan koyuyoruz ya. Su bunları yumuşatıyor mu?
Evet.
Gerçi bulut dediğin zaten sudan falan oluşuyor da.
<chuckles>
Yumuşatmıyormuş, boş ver gitsin. Şimdi arkadaşlar bu Bedrock'ta bazı şeyler çok enteresan olduğu için çok mantıklı düşünemiyorum. Ama Toksi bu geceyi mecburen burada geçireceğiz, ben sana söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biz bir şekilde gene kendi başımıza bir hokus pokusu falan kurduk. Buraya geldik. Buraya gelmede bir sıkıntı yok fakat Toksi güzel bir mekan var şurada, evli mevli, gördün mü?
Ne diyeceğim?
De bakayım.
Sen az önce aşağıya düşüyordun. Nasıl geri geldin?
Aşağı mı düşüyordum? Lag falan olmuştur oğlum. Aşağı hiç düşmedim ki.
Bildiğin aşağıya düşüyordun. Böyle bir blok indin geri geldin.
Aa.
Örümcek adam gibi.
Vallahi hiç bilmiyorum kanka. Gel şu sudan atlayalım Toksi. Gel direkt buradan. Çık kankacım, tamam. Buradan yalnız şuraya blok çıkmaz benden. Sende var mı blok? Gerçi sabaha kadar kırık taş kırdın, tabi vardır.
Bende var var.
Dur. Sen devam et kanka. Yollar artık sende. Elimde kılıç bile yok benim. Kılıç da yapmak istemiyorum. Toksi'den şimdi kırık taş alırız, öyle yaparız. Yalnız burası galiba balçık biyom mu diyeceğim. Aa cadı evim lan yoksa o. Ana bir tane balçık aşağı düştü.
Evet onu gördüm.
Dümdüz süzüldü valla. Şimdi geldik kanka, atla atla atla. Allah fena saldırıyor ha. Bulutlarda diye gaza gelmiş galiba. Tamam indirdim. Gel kanka şuralardan bir uça uça gidelim. Aynen bak burada gene bir ev var.
Aha bu ne?
Burada sandıkta aynen ikinci ender gözünü buldum kanka.
Oo.
Artı olarak burada ışıklar mışıklar her şey var. Peki başka bir şey var mı burada? Gerçi başka bir şey burada ne olacak ki? Çok bir şey olacağını sanmıyorum yani.
Yani değil mi?
Çok mantıklı <laughs> gelmedi bana sorduğum soru, boş ver. Gel kanka şu ileride büyük güzel bir alan var, görüyor musun Toksi?
İleride dur görüyorum.
Gel gel oraya gidelim. Ben şimdi birazcık kalas yaptım. Bu kalaslarla birazcık gideyim kanka. Sen de arkamdan gel, yolu devam ederiz. Arkadaşlar biz bayağı yolu kat ede kat ede geldik. Gördüğünüz gibi şurada kırık taşlardır, burada tahtalardır falan filan derken sağlamından yürümeye başladık. Buradaki mekan birazcık fazla deli dolu gözüküyor. Geceleri buralarda ne yaparız hiçbir fikrim yok. Muhtemelen gene bayılırız gibime geldi. Ama en azından gündüz gözüyle de şuraya bir izleriz. Şey izleriz diyorum pardon. Neydi lan, ne deniyordu ona kanka? Ha keşfederiz işte, keşfederiz.
Bakarız ya gündüz gözüyle işte.
Ben diyorum ki izleriz.
İzleriz ne alaka?
İzleriz.
Yalnız burada güzel madenler varmış Toksi. Kendimizi sağlam güçlendirebiliriz burada.
Oo, evet evet.
Ben şu adanın üstüne bir çıkayım kanka. Çok yüksek ihtimalle bir yerlerde bir sandık vardır burada da gene. Böyle bir çıkalım. Tamam.
Ben bir demir kırayım.
Yukarıya geldim. Aynen kanka bak varmış. Doğru görmüşüm. Buradan hop Allah emerci yapamadık.
Gel gel sana da şunları vereyim.
Dur kanka bana şu an hiçbir şey verme. Ben koydum kafayı, yukarıya çıkıyorum.
İyi çık.
Ben şuradan bir hop tamam. Yukarıya geldim. Yukarıda ne var abi? Burada gene bir tane köylü var. Bu ne?
Hmm.
Cevherci dükkanı. 4 tane pardon 8 tane kütük kömür veriyor. 16 tane kömür de bir tane elmas veriyor. Bak hoşuma kaçtı ve sandıkta buldum, evet.
Hmm.
Doğru düşünmüşüm. 3. Ender gözünde bulduk kanka. Kaldı kaç tane oluyor? 9 taneden 3 çıkart 6. Toksi sende durumlar ne? Şimdi sen neredesin?
Maden kırıyorum.
Adamı madenden alamıyoruz ya. Senin memleketi yaklaştırmak için bulutta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sen gene gidiyorsun maden yapıyorsun. Hep senin içinde, sen hala
Şu an buluta yakınız zaten.
buluta yakınız değil. Senin memlekete yakınız. Buluttayız zaten.
Daha, pardon zaten evet evet bak kafam karıştı.
Sen neredesin ki? Senin nerede olduğunu göremedim ben bir türlü.
Ben maden maden.
Ha gördüm. Şurada şurada şurada. Geldim. Şuradan suyu akıtayım kanka. Bu sudan yukarıya çıkarız birazdan.
Sen şunları al bakayım bir.
Direkt geldi hatta bak. At bakayım. Birazcık takas yapalım. Yolla kanka bir şeyler bana.
Hop hop attım.
Tamam. Sonunda bir şeyler yapmış. Yarım saattir var ya Tokzen bir şeyler yapsın diye bekliyordum. Allah'tan sonunda yapmış. O kadar hazıra kuvvetim kanka, görüyor musun? Hiçbir şey yapmıyorum.
Evet evet ben bayağı kömür topladım bu arada.
İyi yapmışsın. Peki sende kütük var mı?
Kütük var, taş var, ne istersen var.
Her şey var. Tamam o sudan çık kanka, yukarıya bir takas yap o zaman.
Her şey var.
16 tane kömür cevheri yaparsa bak orada dükkan var.
Takas?
Bir tane köylü dayı var.
Ha, bakayım ne veriyor.
Buradan atla hop tamam. Buradan da yukarıya.
Kömür cevherine ama kömür cevherine bende kömür var direkt.
Aa, cevhere veriyor da kömür cevheri nasıl yapacağız ki?
İşte.
Yani kömür cevheri benim bildiğim yapılmıyor bu oyunda. Tabi Bedrock'ını bilmem ama İpeksi dokunuş falan diyeceğim, o da çok zor.
Aynen öyle. Aa buldum. 8 oduna 4 kömür cevheri
Ha evet Toksi, ben diyorum ki nasıl yapacağız? Oğlum kafamı şişirdin ya. Yok mu sende şimdi kütük?
1 var 10 tane var ama.
Tamam ver bakayım. Kanka peki şuradan bir bakacağım. Kömür aynen bak burada yapılmıyormuş. Harita özel belki build vardır falan diyordum da. Henüz bir şey vermiyorlarmış. Tamam. Kömür cevherlerini aldım kanka. Bunlar dursun bize. Elimde 4 tanecik var.
Hı.
Diğerlerini de alabilecek kadar herhangi bir odunumuz yok. Ama fidanım da yok. Fidanım da yokmuş yani. Diğer adada kaldı hepsi.
Fidan bende var.
Var mı? Tamam fidanı ek kanka buraya. Şu en köşeye ek kanka fidanı. Tamam böyle de olur. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapalım. Biz burada hem fidanların büyümesini bekleyelim, hem de sizin bu video gayet güzel olumlu tepkilerinizi bekleyelim. Eğer daha fazla bu şekilde ve hatta bulutların üstünde hayatta kaldığımız diğer bölümleri de kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından 4000 like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun, o zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.